Değerli basın mensupları, bugün bir konuyu sizinle ve kamuoyuyla paylaşmak için e, açıklama yapma gereği hasıl olmuştur. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştik. Bolu'nun Borazanlar Mahallesi nüfus olarak son yıllarda, son on yılda nüfusunu dokuza katlamış bir mahallemiz. Ve e, yaklaşık on yıl önce iki bin olan nüfus şu anda on sekiz bin. Bolu'da ortalama bin beş yüz kişiye bir cami düşüyor ama Borazanlar Mahallemizde e, dokuz bin kişiye bir cami düşüyor. Burada bir cami ihtiyacı olduğunu muhtarımızla ve halkımızla birlikte tespit ettik. Sağ olsun hisseli bir yer vardı. Vatandaşlarımız hisselerini bağışlayarak e, bize cami e, yapma olanağını sundular. Biz de tapusunu çıkarttık, imarla ilgili işlemlerini tamamladık, projesini hazırladık, ihalesine çıktık. Yarın ihalesi gerçekleştirecek. Bu süreçte de Bolu Valiliğimize müracaat ettik ve bir yardım kampanyası düzenleyelim dedik. Şu yanlış anlaşılmasın. Bizim bu camiyi yapacak ekonomik gücümüz çok şükür var belediye olarak. Ancak vatandaşlarımız bu fikrimizi duyunca yoğun bir şekilde bize müracaat ettiler. Dediler ki bu caminin sevabına biz de nail olmak istiyoruz. Bu düşünceden hareketle biz de bu yardım kampanyasını başlattık. Dediğim gibi tamamen vatandaşın talebiyle gerçekleşti. Bu kapsamda ben bugün Sayın Cumhurbaşkanımıza bir mektup yazdım. Akabinde Sayın Bahçeli başta olmak üzere tüm siyasi parti liderlerimize de ayrı ayrı mektup yazıp katkıda bulunmak isteyip istemediklerini e, soracağız. İzin verirseniz ben Sayın Cumhurbaşkanımıza yazdığımız mektubu e, paylaşmak istiyorum kamuoyuyla. Sayın Cumhurbaşkanım, Hazreti Peygamberimizin kim Allah için bir ev inşa ederse Allah da cennette onun için bir ev yapar. Hadisi şerifinden hareketle beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on dört Taksim B maddesini dayanak haline getirerek gerçekten ihtiyacı olan Borazanlar Mahallesi'ne cami inşa etmeye karar verdik. Cami alanının tamamı bağış yoluyla belediyemizin mülkiyetine geçmiş, projeleri çizilmiş, bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde ihalesi gerçekleştirilecektir. Bizim anlayışımıza göre cami yapmak veya yapılmasına vesile olmak sevap, sevaptır.
Bu anlayıştan hareketle Bolu Valiliğimize müracaat ederek bahsi geçen caminin yapımı için resmi bağış kampanyası yapılmak üzere izin alınmış ve aşağıda bilgileri yazılı üç kamu bankasında hesaplar açılmıştır. Amacımız imkanları doğrultusunda çok sayıda vatandaşımızın caminin sevabına nail olmasıdır. Toplanan bağışın tamamı valilik iznine uygun olarak sadece caminin yapımında kullanılacaktır. Bağış hesabı duyurularımız "Senin de bir camin olsun" başlığı ile başlatılmıştır. İlk üç bağış sahibi de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Meral Akşener ve Sayın Ekrem İmamoğlu olmuştur. Kendilerinden Allah bin kere razı olsun. Ülkenin birliğini ve bütünlüğünü temsil eden zat-ı halinizin bu camiye bağış yapması tüm Bolu halkını mutlu edecek, başka belediyelere de örnek olacaktır. Bütün Bolu halkı inançlı bir insan olarak bu çağrımıza kayıtsız kalmayacağınızı düşünmektedir. Ayrıca camimiz tamamlandığında açılışını, açılışının sizin önderliğinizde tüm siyasi parti liderlerimizin katılımı ile yapılması birlik ve beraberliğimizi tüm dünyaya göstermek açısından anlamlı olacaktır. Şimdiden Bolu halkı adına şükranlarımı sunar, saygılarımı arz ederim. Evet, yazdığımız mektubun metni bu, bu şekilde. Dediğim gibi biz Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere tüm siyasi parti liderlerimizden, ülkemizi e, yöneten, söz sahibi olan insanlardan büyük bağışlar beklemiyoruz. Bu camiyi onların bağışları ile bitirmek istemiyoruz. Binlerce vatandaşımızın sembolik bağışlarıyla bu camiyi yapmak istiyoruz. Siyasi parti liderlerimize ve Sayın Cumhurbaşkanımıza niye mektup yazdık? E, Bolu halkı hepinize oy veriyor. E sizin de manevi olarak Bolu'ya bir katkı vermenizi o anlamda önemsiyor. İki, cami yapmak sevaptır bizim anlayışımıza göre. Camiler Allah'ın evidir. Hepimiz de aynı Allah'ın kullarıyız. Bu anlamda siyasi parti liderlerimizin, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, Bu cami için yapacakları bağış ve katkılar ülkemizde milli birliğin ve bütünlüğün sağlanmasını, sağlanmasına ve bütün dünyanın bu birlik ve beraberliği görmesine vesile olacaktır. İşte bu düşünceden hareketle başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm siyasi parti liderlerimize Bolu halkı adına bu talebimizi ileteceğiz. Takdir kendilerinin, verirlerse de bağış Allah razı olsun, vermezlerse de.